Şöyle ifade edelim, Adalet Bakanlığımız çıkaracağı yönetmelikle bu kanuna bağlı kalarak bir yönetmelik çıkaracağı için Türkiye Noterler Birliği, Türkiye Barolar Birliği onlardan görüş alarak bir zaten burada bir yönetmelik ortaya konulacağından yaz okulları, bütünlemeler, bütün bu arkadaşlarımızın olası durumları göz önünde bulundurularak bir takvim ortaya konulacağı düşüncesindeyim. Bu nedenle zaten ben öngörü olarak yılda iki kez yapılabilme ihtimalini yüksek gördüğümü hep belirtiyorum. Mart ayında ve Eylül ayında bu sınavların olma ihtimallerini yüksek gördüğümü hep belirttim. Bunun da nedeni ara dönemde Ocak'ta Şubat'ta mezun olacak arkadaşlarımız Mart'a denk gelirler. Haziran'da yok, Temmuz'da bütünlemeler yok, Ağustos'ta Eylül'e kadar yaz okullarının neticelenmesiyle de onlar da Eylül ayındaki hukuk meslekleri sınavına girerler. Hakim savcı olmak isteyenler orada alacakları en az 70 puanla da Kasım veya Aralık'ta yapılacak hakimlik sınavlarına bu vesileyle girmiş olurlar. O nedenle ben bunların düşünülerek bu arkadaşların mezuniyetleri, bütünlemeleri, yaz okulları gündemde tutularak bir takvim oluşturulacaktır. Ama arkadaşlarımız şunu düşünsün, sanki Eylül ayında her yıl bu sınav olacakmış gibi bir düşüncede olsunlar. Farklı bir takvim olursa ona göre zaten kendilerini koşullarlar. Mart da eklenirse arkadaşlarımız için daha iyi olur. En azından bir yıl beklemek yerine 70'i geçemezlerse daha kısa süre bekleyerek ikinci sınava girmiş olurlar.